Merhabalar. Dersimiz sosyal bilgiler. Şimdi bilinçli tüketici konusunu işleyeceğiz. İnsanların istek ve ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları alım satım işine ne diyoruz arkadaşlar? Alım satım işine alışveriş diyoruz. İhtiyacımızı karşılamak için markete gidiyoruz. Bir şeyler alıyoruz. Karşılığında ne yapıyoruz? Para veriyoruz. İşte bu ne olmuş oldu? Alışveriş olmuş oldu. Alışveriş yaparken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var arkadaşlar. Zaten bilinçli tüketici olma konusu da burada devreye girmiş olacak. Bir mal veya hizmeti satın alırken temel ihtiyaçlarını ön planda tutan, işte temel ihtiyaçlar ön planda, istekler arka planda, hatırladık mı? Temel ihtiyaçlarını ön planda tutan birisi ise bilinçli tüketicinin ilk adımını atmış demektir. Satın alacağı mal ve hizmetlerin kaliteli, güvenli, ucuz ve sağlıklı olması için araştırma yapan, kalitesine bakacak, fiyatını araştıracak, güvenli olup olmadığına, sağlıklı olup olmadığına bakacak ve bunları araştırdıktan sonra karar verecek. İşte bunları yapan, tüketici haklarını bilen ve savunan bizim haklarımız var arkadaşlar. Alışveriş yaparken tüketici olarak zor duruma düştüğümüzde, satıcı tarafından kandırıldığımızda kullanabileceğimiz veya işte bir sıkıntıyla karşılaştığımızda bizleri savunan haklarımız var. Bunları bileceğiz. Ve reklamların etkisinde kalarak davranış göstermeyen, reklamların etkisinde kalmayan, israf yapmayan kişilere bilinçli tüketici diyoruz. Evet. Bilinçli tüketici neymiş arkadaşlar? Temel ihtiyaçları ön planda tutacak. Öncelikle malın kalitesine bakacak. Ondan sonra fiyat araştırması yapacak. Ucuz ve güvenli olanı bulacak. Tüketici haklarını bilecek. Kendisini savunmayı bilecek. Reklamlardan etkilenmeyecek. Ve arkadaşlar israf yapmayacakmış. Tüketici haklarını korumak için bazı dernekler kurulmuştur. Tüketici haklarını kullanmak kişilerin yasal haklarıdır. Birazdan bunları ayrıntılı olarak anlatacağım. Alışveriş yaparken öncelikle nelere dikkat etmeliyiz? Az önce alışveriş yapmadan önce yapmamız gerekenleri saymıştık.
Alacağımız ürünün bütçeye uygunluğuna bakacağız. Bir televizyon alacaksanız televizyonunuz fiyatlarına bakarsınız, araştırmanızı yaparsanız bütçenize uygun olanı seçersiniz. Televizyonlar arkadaşlar 100-200 liradan başlar, belki 50 bin liraya kadar televizyon türü bulmak şu dünyada mümkün çocuklar. Bütçemize uygun olanı seçeceğiz. Ürünün kalitesine bakacağız. Ürünün başka mağazalardaki satış fiyatına bakacağız. Aynı ürün bazı dükkanlarda 2500 lirayken bazı dükkanlarda 2800 lira, 3000 lirayı bulabiliyor. Araştırma yapacağız. Ürünün TSE damgası olmasına dikkat edeceğiz. TSE'nin açılımı nedir? Türk Standartları Enstitüsü. Bizim ülkemiz arkadaşlar bazı standartlarda olması için ürünleri kontrol eder, denetler. Kullanıcıya uygunsa, zarar vermeyecekse, güvenli ve dayanıklıysa o zaman bunun üretimine izin verir. İşte biz de bakacağız TSE damgası var mı yok mu diye. Ürünün garanti belgesinin olmasına bakacağız. Televizyon dayanıklı bir alet olduğu için sonuçta bunun da bir garanti belgesi olması lazım. Ama bir ekmek aldığınız zaman bu da bir üründür. Ama ekmeğin dayanıklılık oranı televizyonunkiyle aynı değil. Ekmek 1-2 gün dayanırken televizyon yani bir 7-8 yıl en az dayanabilir arkadaşlar. O yüzden garanti belgesi nerede varmış? Dayanıklı ürünlerde varmış. Ürünün üretim ve son kullanma tarihine bakacağız. Bu da az önce verdiğim ekmek örneği gibi. Ekmeğin üretim ve tüketim tarihine bakabilirsiniz. Yoğurda bakabilirsiniz. Sucuğa bakabilirsiniz, değil mi? Televizyonda üretim ve tüketim son kullanma tarihi diye bir tarih olmaz, değil mi? Besin maddelerin Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı izni ile üretilmesine dikkat etmeliyiz. Bu da paketlerin arkasında yazar. Mesela bir sütü aldığınız zaman arkasında yazar arkadaşlar, izin vermişse. Garanti belgesi ne işe yarar? Dayanıklı bir alet olarak bir kamera satın aldınız veya bir bilgisayar satın aldınız. Bu garanti belgesi sayesinde ne işe yaramış bakalım. Verilen süre içerisinde genelde size ortalama 2 yıl verilir. Bu 2 yıl içerisinde bozulan ürünler varsa bunların tamir edilmesini ya da değiştirilmesini sağlayan belgedir arkadaşlar. Bu belge sayesinde kameranızı ya da işte aldığınız bir bilgisayarın bozulmasında ücretsiz bir şekilde tamir ettirip ya da değiştirebilirsiniz. Yani orada garanti veriyor fabrika, diyor ki ben de ürünümün arkasındayım. 2 yıl boyunca diyor herhangi bir sıkıntı ile karşılaşırsan ben diyor kefilim demek istiyor bu belgeyle.
Aşağıdaki açıklamalarla ilgili resimleri eşleştirelim demiş. Arkadaşlar bu nedir? Marketten bir ürün aldığınız zaman onu gösteren evrak. Yani fatura, fiş. Satın aldığımız ürünün karşılığında satıcıdan aldığımız belgedir. Bu ne? TSE, Türk Standartları Enstitüsü neydi? Ürünlerin ülkemizin standartlarına uygun olup olmadığını belirten damgadır arkadaşlar. Mesela bir priz aldık. Evimize takacağız. Priz işte fön makinesinde, tost makinesinde, kettle'da kullanıyoruz değil mi? Veya telefonu şarj ediyoruz. Allah korusun telefonu şarja taktığınız zaman telefonunuz patlar giderse bir 3-5 liralık priz yüzünden 2000-3000 liralık telefondan olmuş olacağız. O yüzden alacağımız prizde neye bakacakmışız? Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun mu değil mi? Buna bakacağız. Dayanıklı ürünlerde ürünün kullanıma hazır ve sağlam olduğunu gösteren belgeye de ne diyoruz? Garanti belgesi diyoruz. Ürünün ilk üretildiği, yani ilk üretim tarihi ve kullanılabileceği son günü belirten yazı da, son kullanma tarihini belirten yazı da bakın burada var. Pilavlık bulgur üretim tarihini vermiş, tüketim tarihini vermiş. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri almam. Mağaza yetkililerini bu konuda uyarırım demiş. Tabii ki bu doğru bir hareket. Alışveriş yaparken ihtiyaç listesi hazırlarım. İhtiyaç listesi. Bakın ihtiyaç diyor. Önce temel ihtiyaçlar, sonra istekler demiştik değil mi? O yüzden bu doğru bir hareket. Ürünün kalitesine değil fiyatına bakarım demiş. Hayır, bu bilinçli tüketiciye uygun bir davranış değil arkadaşlar. Bilinçli tüketici önce alacağı ürünün kalitesine bakar. Fiyattan ziyade kalite daha önemli. Şimdi siz fiyatı ucuz alırsınız ama daha az kullanırsınız. Çöpe gider. İkinci kez almak durumunda kalırsınız. Daha çok zarar edersiniz. O yüzden kaliteli almakta fayda var arkadaşlar. Açılmış ve bozulmuş ambalajlı ürünleri almam demiş. Kesinlikle almayın çocuklar. Bunlar bozulmuş olabilir. Yediğiniz zaman insanı zehirleyebilir. Bilinçli tüketici bunlara dikkat eder arkadaşlar. Aldığım ürün bozuk çıkarsa satıcıyla kavga ederim demiş. Diyelim ki bir marketten yoğurt aldınız. Bir baktınız bozuk çıktı evde. Gidip satıcıyla kavga edeceğinize faturanızla gidin. Durumu düzeltin, iade edin ya da değişimini sağlayın. Kavga etmenize gerek yok. Alışveriş sonrasında fiş almam demiş. Fiş fatura almazsanız bu yanlış bir hareket. Bu sefer o yoğurdu o marketten aldığınızı ispatlayamazsınız. O satıcı da onu değişmek istemeyebilir. O yüzden fiş alacaksınız.
Reklamların etkisi altında kalmam, bu bilinçli tüketicinin yapması gereken doğru bir davranış. Evet arkadaşlar, reklamların etkisinde kalmayın sakın. En kötü ürünü bile çok güzelmiş gibi gösteriyorlar. Asla aldanmayın. Siz kendiniz kontrol edin. Yeni aldığım ürün bozuk çıkmışsa çöpe atar, yenisini alırım demiş. Yeni aldığım ürün bozuk çıkmışsa çöpe mi atacağız arkadaşlar? Hayır. Bozuk çıkmışsa ne yapacağız? Faturamızı götüreceğiz. Orada ibraz edeceğiz. Faturayı gösterdikten sonra değişimini yapacağız. Bir daha paramızdan olmaya gerek yok. Aldığım ürünlerde TSE damgasına önem veririm arkadaşlar. Bu vermem demiş. Vereceksiniz TSE damgası hayati önemler taşıdığı zamanlarda oluyor. Tüketicilerle ilgili kurulmuş dernek ve kurumlara 5 tane örnek yazalım demiş. Mesela Tüketici Koruma Derneği, Tüketici Hakem Heyeti gibi kurumlar var arkadaşlar. Bunları defterimize not alalım. Tüketici Koruma Derneği, bakın kısaltılmışı TÜKODER diye büyük harflerle yazılmış. Öbürüne bakalım. Tüketiciler Derneği. Bu da kısaltılmışı TÜDER. Tüketici mahkemeleri. Mahkemelerde tüketici olarak haklarınızı savunan kurum arkadaşlar. Tüketici hakem heyetleri az önce söylemiştik. Ve Tüketici ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü yine bizim tüketici hakları için savunan kurumlar. Bilinçli tüketici olan kişilerin özelliklerini yazalım demiş. Az önce de saymıştık. Bilinçli tüketici önce ihtiyaçlarına önem verir. Fiyatından ziyade işte ürünün kalitesine bakar. Sağlıklı, güvenli olup olmadığına bakar. Reklamların etkisinde kalmaz diye saymıştım ya. İşte bunlar. İhtiyaç ile isteklerini ayırır, ihtiyaçlarına öncelik verir. Bunları defterinize yazın. Bilinçli tüketici bütçesine uygun alışveriş yapar. Bilinçli tüketici çöp ile geri dönüşüm maddelerini ayırıp israftan kaçar. Bilinçli tüketici satın alacağı malın kalitesini ve fiyatını araştırır. Tüketici olarak haklarımızı bilmemiz lazım. Bu da bilinçli tüketicinin özelliklerinden. Bizim nasıl haklarımız var? Bakalım. Satın aldığımız bir üründen memnun kalmazsak ya da ürün beklediğimiz gibi çıkmazsa, bozuk ya da hatalı olursa 14 gün içinde değişim hakkımızın olduğunu biliyor muydunuz?
Evet. Gerçekten de arkadaşlar bir telefon aldınız. Bir bozuk çıktı. 14 gün içerisinde değişim hakkınız var arkadaşlar. Faturanızı alıyorsunuz. İspat ediyorsunuz oradan aldığınızı. Bununla işte kuruma gidip değişimini sağlıyorsunuz. Yine eğer kurum değişmek istemezse az önceki saydığım kurumlara şikayet dilekçesi vererek başvuruda bulunabilirsiniz. Bakalım. Aldığımız bir ürünün etiketiyle ödediğimiz fiyat tutmazsa en düşük fiyat üzerinden ödeme yapmalıyız. Aldığınız gömlek, baktınız 30 lira yazıyor, aldınız. Kasaya gittiniz, 69 lira çıktı. Allah Allah. Ya arkadaş orada 30 lira yazıyor, siz 69 istiyorsunuz. Burada sizden 69'u isteyemez. Öyle bir hakkı yok. Oraya bizi bilgilendirirken ne yazmış? 30 lira mı yazmış? O zaman o düşük fiyat olan fiyat geçerliymiş arkadaşlar. Düşük fiyat üzerinden ödeme yapabiliriz. Satıcı ile yaşadığımız bazı sorunlarda tüketiciyi koruyan kurumlara başvurmalıyız demiş. Evet, az önceki o kurumları saymıştık. Tüketici Koruma Derneği, Hakem Heyeti vesaire, bunlara başvuru yapabiliriz. Tüketici şikayet numarası kaçtır demiş. Şimdi her şeyde başvuru yapamayabilirsiniz. Bazen işte daha hızlı bir şey almanız gerekti, bir marketten aldınız gittiniz. Daha sonra telefon açıp orayla ilgili şikayette de bulunabilirsiniz. Gelip oraya denetleme yaparlar, araştırırlar var mı diye. Peki nereye arayacağız arkadaşlar? 175'i tuşlayacağız çocuklar. Bunu da defterinize yazın. Doğruysa D, yanlışsa Y yazalım. Alacağımız ürünün reklamı olmasına dikkat etmeliyiz. Hayır, bu çok lazım değil. Reklamı olması önemli değil. Aldığımız bir ürünün etiketiyle ödediğimiz fiyat tutmazsa düşük fiyat üzerinden ödeme yapmalıyız. Doğru. Satıcı ile yaşadığımız bazı sorunlarda tüketiciyi koruyan kurumlara başvurmalıyız. Doğru. Bir ürünü alırken en çok dikkat etmemiz gereken şey ürünün fiyatıdır demiş. Ürünün kalitesiydi arkadaşlar, değil mi? Dikkat etmemiz gereken şey kalite. Alışverişte pahalı markaları tercih etmeliyiz. Böyle bir şey öğretmedim ben size. Alışverişte bütçemize uygun kaliteli ürünleri tercih edeceğiz. Bilinçli bir tüketici israftan uzak durur.
Boşlukları dolduralım. Tüketici haklarını koruyan bir dernek olarak ne var? TÜKODER var. Bilinçli tüketici neyin etkisinde kalmaz? Reklamların etkisinde kalmaz. Aldığımız ürünlerin aile bütçesine uygun olmasını dikkat edeceğiz. Alışveriş yaparken önce ihtiyaçlarımıza, daha sonra isteklerimize önem verecektik. Ve TSE damgası bir ürünün standartlara uygun olduğunu belirtirdi, değil mi? Her alışveriş sonrası ne alacaktık? O ürünü aldığımıza dair fatura ya da fiş almak durumundayız arkadaşlar. Elektronik eşya aldığımızda mutlaka hangi belgeyi onaylatıyoruz? Aldığımız kuruma garanti belgesini onaylatıyoruz. Satın aldığımız bir üründen memnun kalmazsak ya da ürün beklediğimiz gibi çıkmazsa kaç gün içinde değiştiriyorduk? 2 hafta, yani 14 gün içerisinde değiştirebilirsiniz. Tüketici şikayet hattı numaramız da neydi? 175'ti arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin bilinçli bir tüketicinin yapacağı davranış şekli olduğu söylenemez? İhtiyaç listesi hazırlamak, geri dönüşüm yapılabilecek eşyaları tercih etmek, alışveriş sonrasında satış fişi almak ama öncelikle reklamı yapılan ürünleri seçmek demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Aldığımız ürün bozuk ya da hatalı olabilir. Böyle bir durumda bilinçli bir tüketici ilk olarak aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Malı aldığı yere götürüp değiştirmeye çalışmalıdır. Mantıklı. Kendisi tamir etmelidir. Yanlış. Malı aldığı yere gitmeden tüketici haklarına direkt hemen oraya gitmeyeceğiz. Soluğu orada almayacağız. Önce aldığınız ürünü bir gidin satıcınızla bir görüşün durumu, değil mi? Bozuk ürünü çöpe atıp yenisini almak, bu çok yanlış bir hareket. Cevap neymiş? A. Mete, tüketici haklarını korumak için bazı dernekler kurulmuştur demiş. Mete'nin açıklamasında bu derneklerden hangisi dernek olarak gösterilemez demiş. TÜKODER diye bir derneğimiz var. Tüketici Hakem Heyetimiz var. TÜDER diye bir derneğimiz var ama TSE diye bir dernek yok. Bir damga var, değil mi? Güzel bir soru. Hangileri doğru demiş? Alışverişten önce alışveriş listesi yapmalıyız. Evet. Tüketici olarak gerektiğinde yasal haklarımızı kullanmalıyız. Evet. Açılmış ve bozuk ambalaj ürünleri almamalıyız. Evet. Her zaman markalı ve reklamlı ürünleri tercih etmeliyiz. Hayır. Bu yanlış.
Evet, şimdi hemen diğer çalışmamıza geçelim. Ne alacağına alışveriş sırasında karar vermeli demiş. Ne alacağına alışveriş listesinde evden çıkmadan önce yapacaktık değil mi? Son kullanma tarihi kontrol edilmeli. Kesinlikle doğru bir hareket. Satın alınacak ürün için ön bilgi toplamalı, araştırma yapmalıyız. Evet. Alışveriş sonrasında fiş veya fatura alınmalı. Evet. Reklamı fazla yapılan ürünleri alınmalı. Hayır. Alınacak ürünün ambalajındaki bilgiler kontrol edilmeli. Evet arkadaşlar. Ürün ambalajı kontrol edilmelidir. Alışveriş sırasında değil mi? Alışveriş listesi hazırlanmalıdır. Alışveriş sırasından önce, yani alışveriş öncesi. Satıcıların sözlerine şüpheyle bakılmalıdır. Çünkü sizi kandırıyor olabilirler. Alışveriş planı yapılmalıdır demiş. Evet, planımızı alışveriş öncesinde yapıyoruz. Kullanma kılavuzunu alışveriş sonucundan sonra evde okuyoruz. Fiş veya faturalar belirli bir süre alışverişten sonra saklayın. Belki bir bozukluk durumunda götürüp iade edersiniz diye. Ulusal ve uluslararası güvenlik belgelerine ne zaman bakacağız arkadaşlar? Alışveriş sırasında bakacağız. Alışverişten sonra mutlaka fiş alırım demiş. Doğru bir hareket mi? Evet. Tartılacak bir ürün aldığımda ölçü aletini kontrol ederim. Aferin sana. Satıcılar benim kararımı çok çabuk etkiliyor. Bu iyi bir şey değil. Sizi kandırabilirler. Çikolata alacağımda en çok reklam olanı tercih ediyorum. Hayır arkadaşlar, reklamdan etkilenmeyeceğiz. Alışverişe çıkmadan önce ihtiyaçlarıma öncelik verdiğim alışveriş listemi hazırlarım. Aferin dedik ve devam ettik. Ürünleri kullanma kılavuzuna uygun kullanmamız gerekir. Evet, yoksa garanti kapsamından dışarı çıkar, kendinizi ispatlayamazsınız. Alışveriş sırasında bilinçli davranmazsak çeşitli sorunlarla karşılaşabiliriz. Evet, bilinçli davranacağız. Satın aldığımız ürünlerin fişini veya faturasını almadığımızda sadece kendimiz mi zarar görürüz? Hayır, karşı tarafı da zarara sokmuş oluruz. Tüketicilerin alışverişlerde sorumlulukları yoktur demiş. Tabii ki sorumluluklarınız, görevleriniz var. Sabahtan beri anlatıyoruz değil mi? Ah, pardon, yanlış diyecektik. Alacağımız her fiş ile devletin vergi kazanmasını sağlarız. Kesinlikle doğru cevap arkadaşlar. Şimdi hemen testimizi çözelim. Etkinlik de yaptık.
Aşağıdakilerden hangisi bu kurallardan biri değildir? Alışveriş yaparken dikkat etmemiz gereken bazı kurallar vardır. Evet, alışverişten önce alınacakları listelemek, evet. Alışverişte satıcının tavsiye ettiği ürünleri almak, hayır. Alışveriş sonrası fiş almak, evet. Alacağımız ürünün ambalajını kontrol etmek, evet. Raflarda duran her ürün taze olmayabilir. Alışveriş yaparken buna dikkat etmemiz gerekir. Bunun için hangisini yapmalıyız? Ürünün etiketini ve ambalajını incelemeliyiz. Güvendiğimiz markaların ürünlerini tercih etmeliyiz. Ülkemizde üretilen ürünleri almalıyız. Satıcının sözlerine güvenmeliyiz demiş. Arkadaşlar biz kendimiz kontrol edeceğiz. Etiketini ve ambalajını inceleyeceğiz. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi alışveriş yaparken bilinçli davranmamaktadır? Reklamı en fazla yapılan ürünleri tercih ederim. Bu yanlış arkadaşlar. Alacağım ürünlerle ilgili araştırma yapmak güzel bir şey. Ürünlerin son kullanma tarihine bakmak okey. Alışveriş sonrasında mutlaka fiş alırım. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Alışverişlerimizle ülke ekonomisine katkı sağlayabiliriz. Ülkemizin ekonomisi geliştikçe bizler de daha rahat yaşayabiliriz. Buna göre aşağıdakilerden hangileri ülke ekonomisine katkı sağlar? Ürünlerin fiyat etiketine ve son kullanma tarihine bakmak bizim ülkemize bir katkı sağlamaz. Alışveriş sonrasında fiş alırsanız evet, devletimiz o fiş üzerinden vergiler alarak kazanabilir. Alacağımız mal ve hizmette yerli ürünleri tercih ederseniz ülkemiz bu noktada yine kazanır. Cevabımız neymiş? 2 ve 3'müş. Alışveriş yaparken hiç ihtiyacım olmayan ürünleri satın aldım. Hiç ihtiyacım olmayan diyor. Bütçemi gereksiz yere zorladım. Hangi kurala dikkat etmemiş? İhtiyacı olmayan ürünler aldığına göre demek ki alışveriş öncesi liste yapmadığı için bunlar başına gelmiş değil mi arkadaşlar? Bilinçli bir tüketiciyim. Alışveriş yaparken öncelikle neye dikkat edeceğim? Alacağım ürünlere ihtiyacım var mı yok mu? İhtiyaç birinci kuralımızdı. Sonra istekler, sonra diğer araştırmalar geliyor. Verilenlerden kaç tanesi bilinçli tüketicilerin uyduğu kurallardandır? Tartılacak ürünler aldığınızda ölçü aletlerini kontrol ederiz. Evet. TSE veya ISO belgeli ya da gerekli yasal izinleri olan ürünleri tercih ediniz. Evet. Burada ISO Türkçe bir kelime değil arkadaşlar. International Standardization Organization diye İngilizce bir kelime oradan geliyor. TSE ve ISO faydalı belgeler diye bilin kısaca.
Alışveriş öncesi alınacaklar konusunda ön bilgi toplayınız. Bu da doğru bir hareket. Aynı fiyat ve kalitedeki ürünlerden ülkemizde üretilenleri tercih etmek yine doğru bir hareket. Cevap D oldu. Marketten süt alacakmış. Neye dikkat edeyim demiş. Son kullanma tarihinin geçmemiş olmasına dikkat edeceğiz. Garanti belgesinin olmasına dikkat etmesine gerek var mı? Süt dayanıklı bir ürün mü? Değil. Buna gerek yok. Üretim için yasal izin var mı? Bakacağız. Ambalajın açılmış olup olmadığına bakacağız. Cevap Bursa. Tüketicilerin alışverişlerde sorumlulukları yoktur. Ürünleri kullanma kılavuzuna uygun şekilde kullanmalıyız demiş. Bunlardan kaç tanesi yanlıştır demiş. Şimdi alışverişlerde sorumlulukları yoktur. Bu yanlış. Ürünleri kullanma kılavuzuna uygun doğru. Satın aldığımız ürünlerin fişini almadığımızda sorun yaşamayız. Sorun yaşarız arkadaşlar. Bu da yanlış. Alışveriş sırasında bilinçli davranmazsak çeşitli sorunlarla karşılaşabiliriz. Doğru. Demek ki cevap neymiş? 2'ymiş. Morpa Kampüs Gazetesi demiş. Buzdolabı insanların içine girip serinlemesi için üretilmiştir diye bir haber. Sıcak yaz günlerinde buzdolabının içinde serinleyen vatandaş yeni aldığı buzdolabını bozdu. Buzdolabını aldığı firmaya başvurarak soruna çözüm arayan vatandaşı firma yetkilileri olumsuz cevap verdi. Firma ürünün kullanıcı hatası yüzünden bozulduğunu, bu yüzden değişim ve ücretsiz tamirat yapamayacağını belirtti. Şimdi kullanım amacına uygun kullanmış mı? Biz buzdolabının içinde mi serinleyeceğiz? Hayır. Bu uygun kullanım amacına hitap etmediği için burada sorun yaşamış. Evet. Konu alan vatandaş hangi sorumluluğu yerine getirmemiştir demiştir. Yerli ürünleri tercih etmek, alışveriş sonrasında fiş veya garanti belgesi almak, ürünü kullanma kılavuzuna uygun şekilde kullanmak, ürünün ambalajını kontrol etmek. Cevabımız neymiş? Ceyhan'ın C'siymiş. Evet. Ve son bir test şuradan çözüp bitirelim arkadaşlar. Burak bilinçli bir tüketicidir. Çünkü parasını hiç harcamaz mı? Çünkü beğendiği ürünleri alır mı? Çünkü pazardan alışveriş yapar mı? Yoksa çünkü kendine bütçe yapar mı? Burak bilinçli bir tüketicidir çünkü kendine bütçe yapar. Annem alışverişlerde aldığı ürünlerin neyine dikkat edecek? Markalı olmasına mı? Herkes tarafından beğenilmesine mi yoksa kaliteli olmasına mı? Değil mi? Kaliteli olmasına ne yapacak? Dikkat edecek arkadaşlar. Semt pazarlarında satılan ürünlerin sağlığa uygun olup olmadığı hangi kurum tarafından denetlenir? Belediye tarafından denetlenir çocuklar. Bunları ezberleyin, öğrenin.
Diğer sayfamıza bakalım. Satın alınan bir ürünü belli bir süre içinde götürüp iade etmeye veya değiştirme hakkına sahibiz. Satıcı bunu yapmazsa aşağıdaki kurumlardan hangisine başvurabilir demiş. Tüketici ile ilgili bir problem varsa tüketici hakem heyetine başvurabilirsiniz. Temel ihtiyaçlar ertelenebilir. Nokta nokta bilinçli tüketici ürünün garanti belgesine bakar. Burada pardon, doğru mu yanlış mı demiş. Temel ihtiyaçlar ertelenebilir demiş. Hayır, temel ihtiyaçlarımız ertelenemez. Yanlış. Kalemle yazalım isterseniz. Bilinçli tüketici ürünün garanti belgesine bakar. Evet, doğru bir hareket. Ayakkabı alırken son kullanma tarihine bakarız demiş. Yanlış. Pahalı bir ürün iyi üründür demiş. Böyle bir şey kesinlikle doğru diyemezsiniz çocuklar. Kalitesi olacak. O zaman cevabımız ne olmuş oldu? Denizli'nin D'si olmuş oldu. Ve son sorumuz. Aşağıdaki ürünlerin hangisinde TSE belgesinin bulunması gerekmez? TSE belgesi dayanıklı ürünlerde falan vardır değil mi? Ama burada besinlerde, besin maddelerinde TSE damgası olmaz. Gıda Tarım Bakanlığı'nın damgası olabilir en fazla paketler üzerinde. Bu noktada cevabımız ne oldu? Ekmek olmuş oldu. Dersimizi bitirdik. Görüşmek üzere çocuklar.